Evet, fonksiyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bir örnek yapacağım arkadaşlar size. Bir f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlansın. Ve fx fonksiyonu bize iki x artı üç olarak verilsin. Şimdi burada bu bilgilerden sonra birkaç tane farklı soru tipi yapmak istiyorum size. bir. Derse ki A kümesini bize verirse bir, iki, üç ise F A'yı bulunuz desin. Birinci soru bu. iki. Eğer ki görüntü kümesini verseydi, yani F A'yı verseydi. Diyelim ki F A için şöyle bir şey söylesin. on beş, on dokuz ise A kümesini bulunuz desin. Bunları sözel bir şekilde de söyleyebilir. Yani birinci soru için söylüyorum. Tanım kümesi bir, iki, üçten oluştuğuna göre görüntü kümesini bulunuz diyebilir. İkinci soru için görüntü kümesi on beş ve on dokuz elemanlarından oluştuğuna göre tanım kümesini bulunuz da diyebilir. üç. Sadece tek bir şekilde şöyle sorabilirler. F eksi ikiyi bulunuz mesela. F eksi iki nedir? Ya da buraya yanına uzatılabilir. Ya f eksi iki artı f sıfır eşittir soru işareti gibi. dörtte şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir aralık olarak vermek istiyorum. Mesela tanım kümesini şöyle deseydi iki virgül beş aralığı deseydi ise F A diye sorsaydı. Bunları da göstermek istiyorum size. Aralık şeklinde de tanım kümesi ya da görüntü kümesi verilebilir. Hemen bunları çözelim sizinle. Birinci soru için arkadaşlar biri çözüyorum. Yapmamız gereken şu: tanım kümesinde bir, iki, üç elemanları olduğu için x yerine bir, iki ve üç yazacağız. Her biri için. Bakın yapalım. Şurada biri çözüyorum arkadaşlar. biri bulacağız. iki çarpı bir artı üç. Buradan işlemleri yaparsanız beş. F ikiyi bulacağız. iki çarpı iki artı üç yedi. F üçü bulalım. iki çarpı üç artı üç. Dolayısıyla bunlar bizim görüntü kümemiz oldu. Yani F A oldu. Unutmayın, F A demek görüntü kümesi demek. Eğer A tanım kümesi ise. Ve bunu da içeriği elemanları şöyle şunu düzeltelim. Buraya niye on yazdım ben? Ben de farkında değil. Şurası ne olacak? dokuz olacak değil mi? Hemen düzeltelim hatamızı. dokuz. Görüntü kümemiz beş, yedi ve dokuzdan oluşuyor. Birinci soruyu çözdük. ikiye bakalım. Bakın bu sefer görüntü kümesi verilmiş. Görüntü kümesi verilirse bu senin sonucun. Yani sen sonucunu iki x artı üçü on beşe ve on dokuza eşitleyeceksin. Gidip sakın x'in yerine on beş ya da on dokuz yazmayın. Tamam, buna dikkat. iki x artı üç eşittir on beş. Bu işlemi de şöyle yaparız. Artı üçü karşıya eksi üç olarak atarız. Hiç bilmiyormuşsunuz gibi kabul ettiğim için uzun uzun yazıyorum. Lütfen bilenler burada ne yapıyor bu hoca demesin. Her tarafı ikiye böldük. Buradan x eşittir altı çıktı. Benzer şekilde iki x artı üç eşittir on dokuz yaparsak artı üçü yine eksi üç olarak karşıya attığımda iki x eşittir on altı. Her tarafı yine ikiye böldük bakın. Buradan x eşittir sekiz çıktı. İşte bu ikisi benim tanım kümem. Tanım kümemin elemanları yani. Evet, ikinci soruyu da yapmış olduk. üç, f eksi iki ve f sıfırı sorup toplamlarını istemiş. Onu da yapalım. üç. Yani kısaca f eksi ikiyi bulacağız. X gördüğümüz üzere eksi iki yazacağız. iki çarpı eksi iki artı üç. Negatif sayılarda şurada bakın parantez kullanın. Fark ettiniz mi? Lütfen siz de öyle yapın. Parantez kullanın. Önceliğimiz çarpmada çarptık. Eksi dört artı üçten eksi bir geldi. Şurada da f sıfırı bulalım. iki çarpı sıfır artı üç. sıfır yutan eleman. iki ile sıfır çarparsam sıfır. üç ekledim üç. İkisini topla demiş. Şuraya tekrar yazmak istiyorum. f iki artı f sıfır işleminin sonucu eksi bir artı üçten iki elde edilir. dörde bakalım. Bakın tanım kümem bir aralık. Ben bu aralığı bu fonksiyonda bulmak istersem, görüntüsünü bulmak istersem sınırlarından hareket edebilirsiniz. Bu fonksiyon için sorun yok. Ama bazı fonksiyonlarda, özellikle böyle kareli fonksiyonlarda, x kare gibi fx eşittir x kareli fonksiyonlarda dikkat edin diye uyarıyorum. Tanım kümesinin sol tarafını negatif, sağ tarafını pozitif verirse aradaki sıfırı da kontrol edin. Yani ikiyi yazıyorum arkadaşlar fonksiyonda. Şuraya şöyle yazalım. f ikiyi buluyorum. iki çarpı iki artı üç. dört artı üçten yedi. f beşi yazıyorum. iki çarpı beş artı üçten on üç. Bakın burası dahil olacak. Neden? Çünkü iki dahil, değil mi? Bu dahilse bu da dahil olacak. on üç de dahil olmayacak. O yüzden fonksiyonumuzun görüntü kümesinde yedi dahil, on üç dahil değil şeklinde yazabiliriz. Peki bir soru daha eklemek istiyorum. Aklıma şimdi geldi. beş. Aynı fonksiyon için fx, fx demeyelim. Şuraya fa eşittir yirmi bir ise a kaçtır desin. Bazen de böyle de sorulabilir. Bunu da yapalım. Bu sefer bakın yine aynı görüntü kümesinin elemanları verilmişti ya. Aynı onun gibi, onun benzeri yirmi bir benim sonucum. Siz iki x artı üçü yirmi bire eşitleyeceksiniz. Ya da daha güzel bir şey yapalım. Daha, daha tatlı olacak bakın. Hani fa eşittir yirmi bir ya. X gördüğümüz yere a yazalım. Eşittir yirmi bir diyelim. Olay bu. Çok daha güzel durur böyle yaparsanız. iki a artı üç eşittir yirmi bir. Evet. Artı üç karşıya attık. on sekiz her tarafı ikiye böldük. A dokuz. İşte A dokuzmuş. Peki çeşit sorulara devam. Şimdi öğrendiklerimizle ilgili çeşit sorular yaparak konumuzu pekiştirmeye çalışacağız. Şuraya bir altıncı soru. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı. A kümesini versin bize. bir, iki, üç. B kümesini versin. dokuz, on. Ve şunu sorsun. Kaç farklı A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon oluşturulabilir? Bunu göstereceğim şimdi size. Kaç farklı fonksiyon oluşturabiliriz? Tanım kümemizdeki elemanlar bir, iki, üç. Değer kümesindeki elemanlar da dokuz ve on. Şöyle düşünün. Tanım kümesindeki her eleman için gidebileceği yol ihtimallerini saymanızı istiyorum. Mesela bir kaç farklı elemana gidebilir? dokuza gidebilir, ona gidebilir. Yani iki ihtimali var. birin gidebileceği iki tane yuva var. iki tane yer var. Bunu şöyle düşünün. bir için iki tane gidebileceğim yer var. iki için o da iki tane yere gidebilir. Şunu düşünmeyin hocam, biri dokuza götürdüysem ikiyi dokuza götürebilir miyim? Anlattık ya. Farklı elemanlar aynı yere gidebilirdi. Bununla ilgili bir sorun yoktu. Makina aynı sonuçları verebiliyordu. Çocukların anneleri aynı anne olabiliyordu. Hatırlarsınız. Dolayısıyla iki içinde iki farklı yer var. üç içinde iki farklı yer var. Bunları çarptığımız zaman sekiz farklı fonksiyon oluşturabiliyoruz. Kısaca şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Değer kümesindeki eleman sayısının üstüne tanım kümesindeki eleman sayısını yazarsanız, bakın değer kümemiz iki elemanlı, tanım kümemiz üç elemanlı. iki üstü üç yaparsanız da sekizi bulabiliyorsunuz. Bununla ilgili bazen bazı şartlar koyabilirler. Onunla ilgili de bir tane soru yapalım. Mesela soruda desin ki f A'dan A'ya, A kümesinde versin bize iki, dört, altı, sekiz. Ve soruda şunu söyleyebilir. F iki eşittir sekiz olmak üzere kaç farklı fonksiyon oluşturulabilir? Şöyle düşünün. Tanım kümesindeki elemanlardan birinin gideceği yer belli. Bakın ikisi de A olacak. Tanım kümesi de değer kümesi de. A'dan A'ya tanımlı çünkü. ikinin sekize gittiği belli. Diğerleri için şartım yok. Yani dört ikiye de gidebilir, dörde de gidebilir, altıya da gidebilir, sekize de gidebilir. dört için dört farklı ihtimal, altı için dört farklı ihtimal, sekiz için dört farklı ihtimal. dört çarpı dört çarpı dört. Burada da altmış dört çıkardı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Tanım kümemizdeki elemanlardan birisi zaten gitti. Tanım kümemizdeki elemanlardan biri eksildi gibi düşünün. Ama değer kümesindeki elemanlardan kimse eksilmedi. Aynı formülü şöyle kullanabilirsiniz. dört tane değer kümesinde eleman var. dört üssü tanım kümemizdeki üç elemanı götürüyorum. altmış dört farklı oluşturulabilir. yedinci soruda çok küçük bir değişiklikle biraz böyle gıcık bir soru yapmak istiyorum size. A kümesi yine iki, dört, altı, sekiz. Soruda şöyle desin bakın. F iki artı F dört büyük eşittir on iki olacak şekilde kaç farklı fonksiyon oluşturulabilir? Şimdi çözerken şöyle düşünmenizi istiyorum. Bunlardan birine bir değer verin. Yine değer kümesinde olacak şekilde. Mesela f iki Diyelim ki ikiye gitse. F dört ne olursa on ikiden büyük eşit oluruz. on olması lazım değil mi? Minimum. Ama yok ki. Yani en fazla zaten sekiz verebiliyorum bakın buraya. Sağlamıyor. Ha, demek ki iki veremem diyorsunuz. Burası iki olamaz. Peki dört verebiliyor muyum? Bir bakalım. dört olursa burası sekiz olmalı değil mi? Tamam. Bir tane yakaladık bakın. Burası bir tane yakaladık. Peki F iki altı olsaydı. F iki altı olsaydı. F dört neler olabilirdi? altı olabilirdi. sekiz olabilirdi. Çünkü altı artı altı on iki olacak. altı artı sekiz on ikiden büyük eşit on dört olacak. Hmm. Bakın buradan bir tane buldum. Buradan iki tane buldum. Bu şekilde tek tek incelemek zorundasınız böyle sorularda. F iki sekiz olsaydı F dört neler olabilirdi? dört olabilir, altı olabilir, sekiz olabilirdi. Bakın toplayın on iki, on dört, on altı. on ikiden büyük eşit olduk. Buradan da üç farklı değer bulduk. Bunların hepsini ne yapacağız? Bu sefer toplayacaksınız. Yani altı farklı fonksiyon oluşturabiliriz dememiz gerekiyor. Peki soru çözerken kendimizi geliştirmeye, konuyu öğrenmeye devam ettiğimizi varsayalım. Bir önceki dersimizde anlatmıştım size en geniş tanım kümesi ile ilgili kavramları, tanımsızlıklar vardı. Burada bakın sorunun tanım kümesinden bahsetmedim, değer kümesinden bahsetmedim. Biz bulmaya çalışacağız. Fonksiyonunun en geniş tanım kümesini bulunuz dedi. Hatırlarsanız dört tane tanımsızlıktan bahsetmiştim. Bunlardan birincisi paydanın sıfır olamayacağı ile ilgiliydi. İkincisi köklü sayılarda kökün derecesi çiftse içi negatif olamaz demiştik. Hatırlarsanız sıfır üssü sıfırdan bahsettik. Ve trigonometri ile logaritmadaki tanımsızlıklardan bahsetmiştik. En çok karşınıza zaten ya paydanın sıfır olacağı olamayacağı durumlar ya da karekökün derece çiftken içinin negatif olamayacağı durumlar karşınıza çıkar. Bize birincisi çıktı şimdi karşımıza. Biz şunu düşüneceğiz. Payda sıfır olamaz. Payda sıfır olamaz arkadaşlar. Peki paydanın sıfır olduğu tüm durumları bir bulalım. Burada geriye de dönmüş olacağız. Peki bunu sıfır yapan, ikinci dereceden bir ifadeyi sıfır yapan kökleri nasıl buluruz? Çarpanlarını ayırarak. Hatırlıyor olmanız lazım. Hatırlayamıyorsanız hatırlatmak isterim. Çarpınca eksi on, toplayınca artı üç yapacak iki tane sayı bulacağız. Bunları düşündüğünüz zaman beş ve eksi iki bakın çarpınca eksi on, toplayınca artı üç yapıyor. Bu iki sayıyı bulduysanız bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali şudur. X artı beş çarpı x eksi üç, iki eşittir sıfır şeklinde. İki tane ifade çarpılmış ve sonuç sıfır çıkmışsa ya burası sıfırdır diyorsunuz. Biraz uzattım biliyorum. Bazıları çok hızlı bir şekilde cevabı gördü. Onu da göstereceğim. Ya da burası sıfır diyorsunuz. Buradan x eşittir eksi beş. Buradan da x eşittir iki çıktı. Şimdi şunu da göstereyim size. Hani şunları keşfettik ya. Bunları keşfettikten sonra hiç bu aradaki iki satırı yapmadan direkt şunu söyleyebilirsiniz. İfadenin köklerinden birisi hemen eksi beştir. Yani beş s eksi beştir.
iki, eksi iki ise artı ikidir diyebiliyorsunuz. Dolayısıyla tanım kümesi için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Reel sayılardan paydamı sıfır yapan değerleri atmalıyım. Eksi beş ve iki. İşte bu benim en geniş tanım kümem olur. Şimdi onuncu örneğim. Yukarıda bunun bir benzerini yapmıştım ama tekrardan bir şey göstermek istiyorum size. Fx eşittir iki x eksi bir ise ve bize f beş sorulursa biz ne yapıyoruz? Hatırlayalım. X gördüğümüz yere beş yazıyoruz değil mi? Buraya ve buraya. Şu hatayı sakın yapmayın. Sadece gidip burada yazmayın. İleride size hata yaptırır. Hem sol tarafı hem de sağ tarafı göstermenizi istiyorum. Bakın ben nasıl yazıyorsam siz de öyle yazın. iki çarpı beş eksi bir, yani ne çıktı buradan? F beş eşittir dokuz. Bakın çok küçük değişikliklerle kendimizi geliştire geliştire devam edeceğiz. on bir. İyi izleyin. Burası fx değil de f x artı bir olsaydı. Yine sağ taraf iki x eksi bir ise. Yine f beş sorulsun. Ne yapacağız? Gidip x yerine beş koymayacağız arkadaşlar. Koyarsanız ne olacağını da görün. Yanlış yola giriyorum. Yanlış yola giriyorum. X yerine beş yazmak istedim. beş artı bir. iki çarpı beş eksi bir. Burası f altı oldu. Karşı taraf dokuz oldu. Sen f altıyı buldun. Halbuki biz f beşi bulmak istiyorduk. Demek ki yanlış yoldayız. Hmm, şunu anlayacaksınız. Biz buradaki f harfinin içinde, parantezinin içinde ne varsa bunların aynı olmasını istiyoruz. Yukarıda da aynı şeyi yaptık. Burada parantezin içinde x vardı. Burada parantezin içinde beş vardı. Bunları eşitledik. Bunların yerine x'in yerine beş yazdık. Burada sen x artı birin yerine beş yazacaksın. E bir kenarda bir yaz bakalım x artı bir eşittir beş diye. X ne oluyor? At karşıya x eşittir dört. Yani sen x'e dört vermeliymişsin. Bunu bulduktan sonra fonksiyonun kendisinde x yerine dört yaz. Bakın yazıyorum dört artı bir. Sol tarafı da yapın. İleride bak bunu yapmayanlar hatalar yapacak. iki çarpı dört eksi bir. F beş sekiz eksi birden yedi çıktı. Tamam. on iki. Şimdi on ikinci soruyu inceleyelim arkadaşlar. Yine benzer hareketlerimiz olacak. F'in parantezin içinde iki x artı dört var. Burada üç var. Ne düşüneceksin? Demek ki iki x artı dört üç olmalı. Bak bu birinci yol. Buradan yapılıyor. Çok daha güzel bir yollar var. Çok daha güzel bir yol var. Onu da göstereceğim size. Bu yola bir girmek isterseniz şununla karşılaşacaksınız. iki x eşittir eksi bir, x eşittir eksi bir bölü iki vermem lazım. Ve rasyonel sayılarla, kesirli sayılarla uğraşacaksınız. Çıkmaz mı? Çıkar. Devam edilebilir. Tamam mı? Size evde ödev. Devam et. Ben size ikinci yolu göstereceğim. Yani asıl kazanmanızı istediğim şey zaten burada ikinci yol. İkinci yol şunu gösteriyor. Buradaki ifadenin Bir benzeri bunun içinde var. Bu matematiksel olarak sorularda size şöyle verilmiş olabilir. İki katının beş fazlası, karesi, yarısı gibi böyle işlemler yapılmış olabilir. Bunları siz zamanla tecrübe ettikçe kazanacaksınız. Mesela bu soruda şu gizliydi. İçerideki iki x artı dördün bir karesini alır mısınız? Hem burada kare almayı da hatırlayalım. Nasıl kare alıyorduk? Birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on altı x ve ikincinin karesi artı on altı. Fark ettiniz mi? Çok benziyor. Çok benziyor. Bak dört x artı on altı zaten var. on altının üzerine bir fazla eklenmiş. Gördünüz mü? Yani şimdi şöyle düşünün. Soruyu alayım. Soruyu alayım. Şöyle yazdığımızı varsayın. iki x artı dört eşittir dört x kare artı on altı x artı on altı artı bir diye yazdım. Yani on yediyi parçaladım. Neden bu hareketi yaptım? Burasının karesi burada çünkü. E yani ben buraya a dersem burası a kare. Burada da artı bir var. Böyle çok daha kolay oluyor soru. Sen artık a'nın yerine üç yazarsan, burada da a'nın yerine üç yazarsan üç kare artı bir, dokuz artı birden f üç on çıkıyor. Bu soruyu da görmenizi istedim. Birinci yoldan da yapılıyor ama böyle ikinci yol gibi yollar da var. Evet, şu örneğimize bakalım. Bu örnekte de şunu göstermek istedim. Bir bilinmeyen var sorun içerisinde. A bilinmeyeni var. Bu A bilinmeyeni bulmaya çalışacağız. Ama mantığımız aynı. Her seferinde bunu göstermek istiyorum ki alışın. F'in parantezinin içinde x eksi bir var. Burada f'in parantezinin içerisinde üç var. Demek ki bunlar birbiriyle eşlenmeli, eşitlenmeli, aynı olmalılar. X eksi bir eşittir üç diyorsun. Atıyorsun karşıya eksi bir artı olarak x eşittir dört oldu. E ne yapacağım? Bunu bulduktan sonra arkadaşlar bazen ne yapacağını bilemiyor öğrenciler. İlk satırda verilen var ya şu şu. Burada x yerine git dört yaz. Her yerinde, sadece sol tarafında ya da sadece sağ tarafında değil. Hepsinde. Yazıyorum bak. Üşenmeyin, zamanla bunlara alışacaksınız. A çarpı dört eksi beş. F üç eşittir dört a eksi beş. Tamam. Sen f üçün yedi olduğunu biliyorsun. O zaman f üç gördüğünü buraya yedi yazabilirsin. Yazdım. yedi eşittir dört a eksi beş. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Eksi beşi sol tarafa artı olarak atarsanız on iki oldu. Her taraf, her tarafı dörde bölerseniz buradan a üç çıktı. Peki çeşitli örneklere devam ediyoruz. Her çeşidi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Soru bu. Fx iki x eksi beş ise f üç x eksi bir soruluyor. Yine mantık ne? F'in parantezinin içindekiler birbiriyle eşlenmeli. Bunu buna eşleyeceğim. Yani x eşittir üç x eksi bir olmalı. Şimdi burada şu hata yapılıyor.
Normalde siz bir harfli ifadeli denklemi şöyle çözersiniz. İşte ya bunu bu tarafa ya bunu bu tarafa atarsınız. X'leri aynı tarafta buluşturursunuz. Sayıları diğer tarafta buluşturursunuz ve soruyu çözmeye çalışırsınız. Burada bunu yapmaya gerek yok. Burada bizim amacımız şu. Bunu bazen farklı renklerle, bazen büyük x, küçük x'lerle ben anlatıyorum ki daha rahat anlaşılsın. Ya da hiç bunları anlatmadan şunu yapacaksınız. Buradaki x'in yerine üç x eksi bir yazacaksın ki f üç x eksi bir bulasın. E buradaki x'in yerine yazdıysan buradaki x'in yerine de yazmalısın. Tamam mı? Birkaç yolla anlatacağım. Bunları örnekleri çeşitlendirdikçe daha net anlayacağınızı düşünüyorum. Önce son söylediğimizi yapalım arkadaşlar. X yerine üç x eksi bir yazıyorum. Hem burada sol tarafta hem de şurada bakın üç x eksi bir eksi beş. Nerede yazdığımı görebildiniz mi? Şurada da yazdım üç x eksi biri. İşlemlerime devam edeyim. ikiyi dağıtıyorum içeriye. altı x eksi iki eksi beş altı x eksi yedi çıktı. F üç x eksi bir bulunmuş oldu. altı x eksi yediymiş. Bakın bu soruda pek problem yaşamadık. Küçük değişikliklerle problem yaşayabileceğiniz sorular göstermek istiyorum size. Küçük değişikliklerle. Mesela sol taraf fx değil de fx artı bir olsaydı iki x eksi beş ise yine aynı şeyi sorsun. F üç x eksi bir bulunuz desin. Yine aynı mantık, x artı bir eşittir üç x eksi bir olmalı değil mi? Bakın x artı bir eşitleyelim. X artı bir üç x eksi bir olmalı. Şimdi yanlış yolu gösteriyorum. Yanlış yol. Girilen yanlış yol. Şöyle yapıyorlar. X'i bu tarafa, eksi biri bu tarafa, iki x eşittir iki, x eşittir bir yapıyorlar. Bu yanlış. Şöyle yapayım. Bu yanlış yol. X eşittir bir bulman senin, yani bunu yapmamalısın bir kere, onu söyleyeyim. Bu yanlış. Doğrusu ne? Ben doğrusu için şunu tercih ediyorum. Bakın soldaki yapıdaki x'lerimi küçük bırakıyorum. Sağda bana sorulan x'in bir tanesini şöyle büyütüyorum. Bakın şunu büyütüyorum. Bunu büyütünce ne oluyor biliyor musunuz? Senin amacın ne? Amacın küçük x'in yerine, bunun yerine ne yazacaksın? Küçük x'i yalnız bırakıyorum. Bunu yalnız bırakıyorum. Bunu atıyorum karşıya. Şurada yapıyorum bakın işlemlerim. Küçük x eşittir büyük üç x eksi bir, diğeri de geldi ve şöyle oldu. Yani x yerine bunu yazabilirim. Yazacağım nerede? Burada ve burada. İlk denklemi, ilk ifade bakın bir daha yazayım. Daha rahat anlamanızı sağlıyorum. En çok burada zorlanıyor öğrenciler. Benim gözlemlediğim şey. Yani bu derste anlattıklarımın arasında bence en çok burada zorlanacaksınız ama neyse ki ben varım. Öğretiyorum size. Bakın izleyin. Küçük x'in yerine ne yazacağım? üç x büyük üç x eksi iki. üç x eksi iki yanında artı bir var bakın.
Eşittir iki çarpı aynısı yine üç x. üç x eksi iki yazdım. Yanında bakın eksi beş var. Gerisi düzenleme. F üç x eksi bir eşittir. ikiyi dağıtıyorum. altı x eksi dört eksi beş ve sonuç olarak altı x eksi dokuz elde ettik. Hocam sen burada artık x'leri büyüttün, büyük buldun. <laughs> En sonunda git küçültüver yani, fark etmez. Yani sen en sonunda da şöyle küçük x yap. Sonucun bu. F üç x eksi bir altı x eksi dokuz. Zaten sen bunu bulmak istemiyor muydun? Evet, bunu bulmak istiyordun. Sadece bu tarz sorularda sağdaki x'i böyle büyük x yapıp diğer küçük x ile birbirine karıştırmazsanız sorun yaşamayacaksınız. Buna biraz çalışmanızı istiyorum. Tamam. Hatta bunun benzerini yapalım. Bir tane daha yapalım. Sizin için ben bunun bir benzerinden yapmak istiyorum. Evet, soru bu. F beş x eşittir iki x eksi beş ise f üç x eksi bir bulunuz. Mantık ne? Yine hatırlayalım. Parantezlerimin içleri, f'in f parantezlerin içleri birbiriyle eşlenmeli. Bununla bu eşlenmeli. beş x üç x eksi bir. Hatırlayın hocanız ne anlattı? Böyle durumlarda x'ler birbirinin içine girmesin diye sağ taraftakini büyük x yapıyordu hocanız. Sen de öyle yap. E amacım ne? Amacımı hatırla. Amaç şu x'in yerine ne yazacağım bulmak. Demek ki küçük x'i yalnız bırakmalıyım. Her tarafı beşe bölüyorum. Ve küçük x yalnız. Küçük x'in yerine üç x eksi bir bölü beş yazacağım. Yapalım. Nerede yazacağım? Şurada ve şurada yazacağım. Yapıyorum. beş çarpı üç x eksi bir bölü beş eşittir iki çarpı üç x eksi bir bölü beş. Bir de yanında eksi beş var. Düzenlemek kaldı. beşler sadeleşir. F üç x eksi bir eşittir. ikiyi dağıtalım mı? Dağıtalım. altı x eksi iki bölü beş. Bunun da altına bir koyup beş ile genişletirseniz ne olacak? Böyle oldu. Tek payda da yazın. beş paydasında altı x eksi yirmi yedi bulundu. F üç x eksi bir. En son ne yapın demiştim? X'i küçültün. Şunun ve şunu küçük x yapınca cevaba ulaşmış oluyorsunuz. Bu da böyle bir soru arkadaşlar. Evet, bu öğrendiklerimizden sonra bir de böyle hafif zorlayıcı bir soru yapalım sizinle. Ama mantığın aynı olduğunu göreceksiniz. Mantığı bilen için sorun olmayacak. Bakın yine f'lerin parantezlerin içindeki ifadeleri birbirine eşliyorum. Yani eşitliyorum. Mx artı n eşittir beş m. Amacımız ne? Her seferinde sol taraftaki bu küçük x dediğim deminden beri x'i yalnız bırakmak. Önce neyi karşıya attım? beş m eksi n. Her tarafı da m'ye böldüm. Bölü m.
X eşittir bu. Bakın burada şunu gördüm. Kesir parçalama diye bir şey var. Yine gelin biz sizinle bir postik açalım mı? Kesir parçalamayı tekrar edelim. Lazım olacak. Nedir kesir parçalama? A artı B ya da eksi fark etmez bölü C şeklindeki ifadeleri biz şöyle yazabiliyoruz. A bölü C artı B bölü C. Bu bizim çok işimize yarayacak. Mesela şöyle olsaydı A artı B bölü B olsaydı sen kesir parçalayınca şunu görecektin. A bölü B artı B bölü B. E B bölü B de bire eşit. A bölü B artı bir yazacaktın. İşte burada da bunu kullanacağımız bir yer geldi. Bakın burada kesir parçalarsak beş M bölü M eksi N bölü M. M'ler sadeleşirse x beş eksi N bölü M'ye eşit. E ne yapacağım? Buradaki x'in yerine ve buradaki x'in yerine bu bulduğum garip ifadeyi yazacağım. Soru böyle çözülecek. Yapacak bir şey yok. M çarpı, şöyle bunu büyük yapalım. beş eksi n bölü m artı n. Dikkatli bakın, şu x'in yerine bunu yazdım. Diğerleri aynen duruyor. Tamam. Sadece işlem kalabalığı var. Korkacak hiçbir şey yok. Buradaki x'in yerine de yazıyorum bakın. üç çarpı beş eksi n bölü m. M içeri dağıtıyorum. F beş m eksi. M'ler sadeleşecek. N artı n. N'ler de gitti. Eşittir. Burayı da dağıtalım. on beş eksi üç n bölü, daha düzgün yazmam gerekirse F beş m on beş eksi üç n bölü m'ye eşit. Şunu gördünüz mü bilmiyorum. F beş m n bölü m'ye eşit. Hemen yazabilirim yerine. Buraya n bölü m yazabilirim. Yazdım. on beş eksi üç n bölü m. Bunu sola atıyorum. N bölü m artı üç n bölü m eşittir on beş. Paydalarım eşit. Yani ne oldu? dört n bölü m on beş eşit. Buradan da isterseniz n bölü m'yi çekelim mi? Her tarafı dörde bölersen n bölü m eşittir on beş bölü dört. Tamam. Bak şimdi bu bize lazım olacak. Bulmak istediğimiz şeyi bulurken, bunu bulurken karşımıza n bölü m çıkacak. Başka çaresi yok. Yani başka türlü soru çözülmez. Şimdi amacım burayı sıfırlamak. Her seferinde parantezlerin içlerini eşlediğimizi unutmayacaksınız. Mx artı n'i sıfırlıyorum. X'i yalnız bırakalım. Eksi n'i karşıya attınız. Her tarafı da m'ye böldünüz. Bakın ne dedim size? N bölü m çıkacak demedim mi karşınıza? Çıktı. İlk verilen ifadede x gördüğünüz yere eksi n bölü m yazıyorsunuz. Zaten yazınca burası düzenlenecek. Evet. Bakın m'ler sadeleşti. Eksi n artı n'i götürdü. İçeride sadece sıfır kaldı. Görebildiniz inşallah. Dikkatli bakın oraya. Şimdi de n bölü m gördüğüm yere şuraya on beş bölü üç var. İçeride eksi var. on beş bölü dört yazdım. üçü çarparsam içeriye dağıtırsam eksi kırk beş bölü dört gibi garip bir sayı çıktı olabilir. Olabilir. Evet arkadaşlar, kaydı durdurduktan sonra fark ettim. Koltuğum yazdığım kısmı kapatmış. Hatta çerçevenin dışına çok az ta- taşmışım. Farkında değilim. Şurada ne yazdığımı tekrar göstereyim size. Burayı videonun bu kısmına ekleyeceğim. Sonradan ekliyorum. Bakın orada ne yazdığımı şuraya gösterebilirim size. Sizin için tekrar yazacağım. F m çarpı eksi n bölü m artı n var. Eşittir üç çarpı eksi n bölü m. Tamam mı? Gerisini maviyle devam edelim. Şimdi şu satırdayım bakın. Şu satırı sol tarafta devam ediyorum. Ne yapıyoruz? Amacımız ne? X'in yerine eksi n bölü m yazmak. Şurada ve şurada. X'in yerine eksi n bölü m yazıyoruz. Bak yazdım. Eksi n bölü m, eksi n bölü m. Gerisi düzenleme. Çarptığın m'ler sadeleşti. Hadi uzatıyorum ya. Bak şimdi eksi n artı n. Bilerek uzatacağım. üç çarpı eksi n bölü m. E bunlar da gider. Ne kalır? F sıfır kaldı. Zaten F sıfırı bulmayacak mıydım? Evet bakın doğru yolda olduğumu görüyorum yani. Bir de bir şey bulmuştum ben. N bölü m görürsem on beş bölü dört yazabilirim. Görüyor muyum? Görüyorum. İşte buraya on beş bölü dört yazıyorum. Önünde eksi var mı? Var. Dışarıda çarpı üç var mı? Var. E dağıtın üçü içeriye. Ne olacak? Eksi kırk beş bölü dört gibi bir sayı bulacağız. Şimdi ben bunu neden anlattım? Buraya neden çıktım? Şimdi arkadaşlar A Y T'de iki bin on sekiz yılında yedinci soruya bir bakar mısınız? Bir gidin bakın. Bu çalışmalarımızla alakası var mı yok mu? Bir çözmeye çalışın. Bu da şimdiden ödeviniz olsun. Yapanlar da yoruma gelsinler. Cevapları yazsınlar. Takılanlar da yazsınlar. Şu anda öğrendiklerinizle mesela çıkmış sorulardan bir tanesini yapabiliyorsunuz. Tabii daha üzerine koyacağız. Bitmedi. Fonksiyonlar biter mi? E, biraz mola vermeyelim mi? Biraz mola verelim. Devam ediyor olacağız. İyi çalışmalar.